Bu konumuzda ise iklim ve hava hareketleri arasındaki farklardan bahsedelim. İklim kesinlik içerirken hava olayları kesinlik içermez. Tahmini veriler içerir. Yani bu ne demek? Gün içinde değişkenlik gösterebilir demek. İklimde ise gün içinde değişkenlik yoktur. Bu da kesinlik içerdiğinin kanıtıdır. İklimle ilgilenen bilim adamı klimatologlarken hava olayları ile ilgilenen bilim adamları meteorologlardır. Peki bunların bilim dalları kimlerdir? Bunların bilim dalları iklimin klimatolojiyken hava olaylarının meteorolojidir. İklim geniş bölgelerde gözlemlenirken ve uzun süreli e, gözlemler sonucu yapılırken hava olayları dar bölgelerde gözlemlenmektedir.